Asım'ın nesli, diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Hercümerc ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyap. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namı ile, kanayan lahdine çeksem bütün ecramı ile. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecr ile avizeni lebriz etsem. Tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli salibin kırarak savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıç Arslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın. Heyhat, sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.
Göz bebeğimiz sevgili gençler. Yıl 1915. Milletimizin şeref dolu tarihine yeni bir sayfanın daha eklenmesi Çanakkale Zaferi. Şu dünyada bir nesneye yanar için göynür özüm, yiğit iken ölenlere gök ekini biçmiş gibi. Ve diyorum ki onlar olmasaydı bugün biz burada olmayacaktık. Çanakkale Zaferi İngiliz ve Fransız'ın hasta adam dedikleri Osmanlı'yı parçalayıp Anadolu'ya geçmek isterken Mehmetçik tarafından Boğaz'ın mezar edilmesidir. Bir İngiliz savaş muhabirinin ifadesiyle devler ülkesinde devlerin muharebesidir. Çanakkale Allah'ı bir, peygamberi bir, bayrağı bir olanların kendisinden sonrakiler yaşasın diye saldırgan Batı emperyalizmine baş kaldırması, Çanakkale geçilmez sözünü tarihe armağan etmesidir. Çanakkale, Müslümanın harim ismetine uzanan ellerin kökünden kırılması, yaklaşık 250 bin Müslümanın cennetle müjdelenmesidir. Çanakkale, ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli şeklindeki mısraların ifade ettiği ruhun cepheye ve hayata yansımasıdır.
Ezanların susacaksa, ey temennini boynuna atacaksa, çiğneni geç de şehit atanın mezarı, git oğul, git. Bilesin ki Resul önündedir. Bilesin ki melekler ardındadır. Bilesin ki duaların semadadır. Bilesin ki yolun Allah'adır. Düşte gördüm oğlum, düşte gördüm. Bize artık vuslat mahşerden sonradır.
Çanakkale kalk ayağa, sık yumruğunu. Hatice anam tasalanma, Allah korur oğlunu. Bir Mehmet şehit olsa da Bir Mehmet doğdu. Çiğnetmedi, çiğnetmeyecek bu eşsiz yurdunu. Bu topraklar uğruna ne canlar verildi. Niçin? Anam babam ağlıyor. İçin için. Bin canım olsa bin de feda senin için. Koşun düşmana karşı. Şehadet şerbeti için. Bugün 18 Mart. Kulağımda hala mermi sesleri. Allah aşkıyla doluydu gönül kafesleri. Eşhedü en la ilahe verdiler son nefesleri. Selam olsun, selam olsun sizlere Çanakkale'nin ölümsüz şehitleri.
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Oh gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Oh gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı.
Gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir dolu testi. Çanakkale içinde bir dolu testi. Analar babalar umudu kesti. Of gençliğim eyvah. Analar babalar umudu kesti. Of gençliğim eyvah.
Güzel olan, bakın burada okulumuzun en küçükleri, 5. sınıf öğrencileri 3 aydan beri 126 tane hatmi şerifi gayret ettiler. Kur'an'ı öğrendiler. Üzerine hatmi şerif okudular. Hepsinin gözlerinden, alınlarından öpüyorum. Allah ananızdan, babanızdan razı olsun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bibereketi hatematil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulükel kerim. Va'fu anna ya kerim. Va'fu anna ya rahim. Vağfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey alemleri yoktan var eden, Rahman ve Rahim olan Allah'ım, bizleri var ettin, varlığından haberdar ettin, sevgini gönlümüze nakşettin ve bizleri rahmet ve merhametinle huzuruna kabul ettin. Sana sonsuz hamd ve senalar olsun Allah'ım. Hazreti Adem'den itibaren alemlere rahmet, şahit, müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdiğin ve insanları dalaletten hidayete, zulmetten nura çıkarmak için ömürlerini seferber eden bütün Peygamber-i İzam'a ve Resul-i Kiram'a bilhassa güzel ahlakıyla insanlığa rehber kıldın. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, aline, ashabına, etbaına, ehli beytine salat ve selam olsun. Allah'ım, bütün samimiyetimizle gönüllerimizi ve ellerimizi açtık. Dua ve niyazda bulunuyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Okunan Kur'an-ı Kerimleri, hatm-i şerifleri, enbiyanın, evliyanın, ulemanın, şühedanın aziz ruhaniyetlerine bağışlıyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Ya Rab, ürpermeyen kalpten, yaşarmayan gözden, doymayan nefisten, kabul olunmayan duadan sana sığınıyoruz. Nefislerimizin kötü isteklerinden, heveslerimizin peşinde koşmaktan, şeytanın vesvese ve şerrinden sana sığınıyoruz. Bizleri himaye et, sevdiğin kullarının içerisine dahil eyle Allah'ım.
Ya Rab, milletimizi ve bütün insanlığı her türlü felaket ve tehlikeden muhafaza eyle. Ülkemizi ve İslam beldelerini rahmet, bereket ve inayetinle mamur eyle Allah'ım. Ehli imana, bilad-ı İslam'a huzur ve emniyet, güven ihsan eyle Allah'ım. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım, dünyanın neresinde olursa olsun ezilen, açlık, kıtlık, sefalet çeken mazlumlara, biçarelere yardım eyle Allah'ım. Ya Rab, gencecik bedenlerini vatanlarına siper eden, canlarını dini devlet, mülkü millet için feda eden, istiklal ve istikbalimiz için şehadet şerbeti içen aziz şühedaya rahmet eyle ya Rab. Allah'ım, Anadolu'nun her elinden, Kosova'dan, Şam'dan, Bağdat'tan, Beyrut'tan, Kahire'den, Üsküp'ten, Saraybosna'dan, Balkanlardan, Kafkaslardan, Afrika'dan, hasıl İslam coğrafyasının her yerinden gelen ve Çanakkale'de canlarını feda eden şehitlerimizi rahmetle yad ediyoruz. Ruhlarını şad eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin, ezan dinmesin, bayrak inmesin, vatan bölünmesin, namusumuz çiğnenmesin diye en aziz varlıklarını bu yüce değerler uğruna feda eden Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den İstiklal Harbi'ne, 15 Temmuz'dan bugüne kadar şehit olan bütün şehitlerimize rahmet eyle ya Rab. Amin. Ya İlahel Alemin, bu uğurda Allah'ım bayrağımızı göklerden indirtme ya Rab. Amin. Günde 5 vakit minarelerde okunan
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Allahu Ekber.
Allah'ım bu nidaları minarelerimizden dindirtme. Ezan ile doğup sela ile sana rücu etmeyi bize, evladı iyalimize ve tüm Müslümanlara nasip ve müyesser eyle ya Rab. Allah'ım bizlere bu toprakları vatan kılan ve emanet edenlerin davasına, ideallerine sahip çıkarak milletimizin birlik ve beraberliği, ülkemizin refah ve huzuru, insanlığın barış ve selameti için çalışan devlet büyüklerimize ve güvenlik güçlerimize yardım eyle ya Rab. Onları her türlü tehlikeden ve tuzaklardan muhafaza eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rab, bugünlerde ülkemizin dört bir tarafından şehitler diyarı Çanakkale'mize dualar taşınıyor. Okulumuzun 5. sınıf öğrencilerimiz tarafından okunan 126 adet hatmi şerifi de aziz şehitlerimizin ruhaniyetlerine hediye ediyoruz. Allah'ım ruhlarını pür nur eyle ya Rab. Kabirlerini cennet bahçelerinden bahçeyle ya Rab. Şühedamızı Seyyidül Şüheda Hazreti Hamza'ya komşu eyle ya Rab.
Amin.
Allah'ım bizler senin dinini çok seviyoruz. Kitabını çok seviyoruz ve senin bize emrettiğin dini İslam-ı mübini çok seviyoruz. İslam üzere yaşamayı nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Ya Rab, şühedamızı bizleri cennetine giren, cemalini gören kullarından olmayı nasip ve müyesser eyle ya Rab. İlahi ya Rabbel Alemin, kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden daha hayırlı eyle Allah'ım. Şurada amin diyen hocalarımızın, öğrencilerimizin, dünyadan ahirete irtihal eden, bilhassa bir ay evvel memleketimize meydana gelen deprem afetinde ruhaniyetlerini sana tevdi eden aziz milletimizin deprem vefatı olan, vefat eden kardeşlerimize Allah'ım hediye ediyoruz. Onları da sevindir ya Rab. Allah'ım yine hasaten bugün bizlere lokma ikramında bulunan Ömer Karakaş kardeşimizin de ruhaniyetlerine hediye ediyoruz. Onun da kabrini pür nur eyle Allah'ım. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna ve şfi merdana varham mevtana. Lillahi Teala'l Fatiha'te ma'as salavat.